Yağmurun bol yağması. O Hazreti Mehdi aleyhisselam yeryüzünü adaletle ve nesafetle doldurur. Arz nebatını çıkarır. Gök de yağmurunu yağdırır. Ümmetim daha önce görülmemiş biçimde nimetlendirilir. İbni Ebi Şeybe, Cilt yedi, sayfa beş yüz on iki beş yüz on üç. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, sayfa otuz beş. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında gökyüzü yağmurundan hiçbir şeyi esirgemeyecek ve cömertçe bol yağdıracak. Yeryüzü bitkilerinden hiçbirini eksik bırakmayacak ve muhakkak onları kemaliyle bitirip ortaya çıkaracaktır. Saati H yüz kırk üç, Cilt yirmi dört, sayfa elli. Onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın devrinde ümmetin gerek iyileri gerek kötüleri misli görülmemiş şekilde pek çok nimetlere sahip olacaklardır. Çok yağmur yağmasına rağmen bir damlası bile boşa gitmeyecek. Toprak tek bir tohum istemeden verimli ve bereketli olacaktır. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar, sayfa yirmi yirmi bir.